İsrail'in Gazze'den çekildiği alanlarda çatışmalar neden devam ediyor? Son 3 günde 60'tan fazla kişi ve Gazze'nin sesi olan Salih El-Ceferavi bu çatışmalarda hayatını kaybetti. 2 yıldır yıkıma maruz kalan Gazze'de güç savaşları başlamış durumda. Bu çatışmanın en önemli taraflarından birisi de Doğmuş aşireti. Aşiret El Fetih Hareketi ile yakın ilişkilere sahip ve 2008'den beri Hamas'la araları limoni. Ancak bu çatışmaların İsrail ile çok alakası yok. Doğmuş aşireti de en azından şimdilik İsrail'in yardımları siz ulaştırın veya sizlere silah verelim tekliflerini kesin dille reddetti. Çatışmalarda Hamas'a destek de açıklamışlardı. Aşiret 2008 yılında İsrail askeri Gilad Shalit'in kaçırılmasında da önemli rol oynamıştı. Yani aralarındaki savaş otoriteyi sağlamak için yapılan bir kardeş kavgası diyebiliriz. Ama unutmamak lazım ki İsrail böyle iç çatışmalardan faydalanmakta oldukça mahir. Çatışmalar sadece Doğmuş grubu ve Hamas arasında bitmiyor. İsrail'in artıkları da hala Gazze'de. Yasir Ebu Şebap grubu her türlü suçla ilişiği bulunan, Hamas'ın hapse tıktığı, 7 Ekim sonrası İsrail tarafından donatılmış paralı milis güçleri. Lider kadrosu şimdilik İsrail askerlerinin yanında güvenli bölgelerde bulunsa da çete üyeleri Gazze'de yardım malzemelerini gasp etmeye devam ediyor. Şu ana kadar yakalanan üyelerse meydanlarda cezalandırılıyor. Hamas barış masasında iç güvenliği sağlamak için silah kullanacağını söylemiş ve kabul görmüştü. Bunu Trump'ın şu açıklamalarından rahatça anlayabiliyoruz.
Because they do want to stop the problems, and they've been open about it, and we gave them approval for a period of time.